Seninle tanışma vakti geldi Osman.
Olcaytu'nun en kanlı pusatı oyuna uçar. Kuşlara elçi gelir.
Osman'ı ve bir oğlanı Olcaytu Han'a götüreceğim.
Kuruluş Osman yeni bölümde neler olacak? Her hafta artan aksiyon ve heyecan dolu sahneleriyle sevenlerini ekranları başına bağlamayı başaran dizimizin gelecek bölümünde en merak edilen konu ise dizimize katılan yeni isimler kimler ve hangi karaktere hayat verecek? Kuruluş Osman dizimizin 187. bölümü 9 Nisan Çarşamba günü saat 20'de ATV ekranlarında izleyiciyle buluşacaktır. Bu hafta Ramazan Bayramı ve Türkiye Kupası maçları nedeniyle yayınlanmayan dizimiz, bir haftalık aranın ardından yeni bölümüyle efsane bir hikaye ile geliyor. Yeni bölümde Halime Hatun'un planları ve sezon finali hakkında ipuçları veren sahneler yer alacak. Halime Hatun'un stratejik hamleleri ve büyük bir sürpriz izleyicileri bekliyor olacaktır. Ayrıca dizimizin kadrosuna 3 yeni oyuncu katıldı. Tayanç Ayaydın, Sinan Tuzcu ve Şahin Çelik olmuştur. Tayanç Ayaydın'ın, Holofira'nın amcası Bursa Tekfur'u karakterini canlandırması bekleniyor. Şahin Çelik ise Osman Bey'in dostu bir bey olarak gelecektir. Sinan Tuzcu ise Molhan'ı Olcaytu'nun bir elçisi gibi dizimize dahil olsa da Olcaytu'nun ta kendisidir. Sinan Tuzcu ve Şahin Çelik'i daha önce Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde severek izlemiştik. Kuruluş Osman gelecek bölümde neler olacağı hakkında yapacağımız bir sonraki analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız.